Dostlar, herkese merhabalar. Gördüğünüz üzere Yozgat'ın çıkışındayız. Yine bir uzun yol yakıt tüketimiyle karşınızdayım. Bugün Skoda Kodiaq 1.5 TSİ DSG ile birlikteyiz. Yozgat'tan İstanbul'a gideceğiz. Yaklaşık 600-700 kilometrelik bir yolumuz var. Yozgat-Ankara arasını 110 kilometre, Ankara-İstanbul arasını ise otoban hızlarında gideceğim. Yani 120-130 kilometre bandında gideceğim. Şimdi tüketimimizi sıfırlayalım. Bakalım bu koca oğlan neler yakacak. İlerleyen dakikalarda görelim. Evvela şuradan uzun süreliği bir sıfırlayalım. Pardon, genel bakışa girelim. Uzun süreliği şöyle basılı tutalım, sıfırlayalım. Sıfırladık. Şimdi bir de buradan hemen erişim mesafesi, konfor, hız, uyarı, yolculuğu sıfırlıyoruz. Basılı tuttuk. Arayüzü birazcık yabancı olduğum için biraz vakit alıyor, kusura bakmayın. Her 100-150 kilometrelik periyotlarda açacağım ve bakalım bu koca oğlan dediğimiz gibi neler yakacak. Evet dostlar, Kırıkkale'ye geldim. Şöyle bir bakalım tüketimimiz ne olmuş. 127 kilometre gelmişiz. Uzun süreli ortalamamız 4.7 litre. Şöyle daha net görebilirsiniz. Çıktığımızda sıfırlamıştık. 128 kilometre olmuş yaklaşık. Genellikle 2000 devir bandında geldim. Yani 110, işte 110-105 arası geldim diyebilirim. Yokuşlarda saldım tabii ki. Bu arada mod olarak Eco'da gidiyoruz. Aracın paketinden de bahsedeyim. Araç Sportline. Sportline'larda 19 jant geliyor. Tipik 7 ileri DSG ve 1.5 TSI. Şu anlık yani makul, hatta beklentimin birazcık da altında gidiyor ama menzil bir türlü yükselmedi. Bu araba sürekli şehir içi kullanılan bir araba. Bizim evin aracı. 600 kilometreydi yola çıktığımızda. Şu an 680 gösteriyor. Daha yakıttan da herhangi bir eksilme olmadı. Yine Ankara'da açarım. Bakalım bizleri neler bekliyor. Bu bantta kendim Eco modda hız sabitleyici kullanmadan gitmeye devam edeceğim. Evet dostlar, Ankara'ya geldim. Yozgat Ankara kısmını tamamlamış olduk yolun. 205 kilometre olmuş. Uzun süreli tüketimimiz 5.1 litre. Şuradan da görebilirsiniz. Kırıkkale'de bir mola verdim sadece. Onun dışında 100-110 bandında yolculuğumuza devam ettik. Bundan sonrasına 120-130 arasında devam edeceğim. Yine ilerleyen süreçlerde açarım.
Evet dostlar, Highway Outlet'e kadar geldik. Yani Bolu'dayız diyebilirim. En son 5.3 litreydi ortalamamız. Size şöyle bir genel özet de vereyim. Yani kaç kilometre olmuş yola çıkalı. Onu da bir göstereyim. 413 kilometre olmuş. Şöyle bir bakalım. Hep Eco modda geldim dediğim gibi. 5.3 litreyle gelmişiz. Şuradan bakarsam daha güzel olacaktır. 93 kilometre ortalamamız var. Ya Ankara'dan itibaren 120-125 arası geldim. Eco modda. 413 kilometre gelmişiz. 5.3 litre. 580 kilometrede range veriyor. Ya beklediğimden iyi bence. Yani Astra J 1.4 Turbo ile de hemen hemen bu rakamlarda gelmiştik. Yalan yok, ben 6-6.5 arası bekliyordum ama şu an beklediğimden iyi gidiyoruz. İstanbul'a da pek bir şey kalmadı açıkçası. Umarım fazla trafik olmaz. Orada da artmaz. Depomuz tamdan da doluydu. Ağzına kadar sıktırdım ben depoyu. Şu an sadece çeyrek depo eksildi ama dediğim gibi normal tam dolu bir depo değildi o. Tam dolu deponun üzerine bir 10 litre daha aldım neredeyse. Bakalım İstanbul'a girdiğimizde yakıtımız neler olacak. Devamında görüşürüz. Evet dostlar. Çok şükür sağ salim İstanbul'a geldik. Şu an köprü trafiğindeyim. Şöyle göreceğiniz üzere. Tüketim testimizi burada sonlandıralım. Gördüğünüz üzere 634 kilometre bir yol gelmişiz ve ortalamamızı 5.3 litre olarak gösteriyor. Şöyle arabanın şeyinden daha net göstereyim size. 96 kilometre bir ortalama hız gösteriyor. Ankara İstanbul arasını 130 civarı geldim. Yani 125 kilometrenin hep üzerindeydi hızım. İşte Ankara'da birazcık, Ankara'nın girişinde trafik var ve ışıklar var bilen bir. Yine Kırıkkale'de yeni bir EDS sistemi kuruldu. Bu yüzden birazcık ortalama tüketimimiz aşağıda kaldı. Tabii iki kere üç kere de mola verdik. Şimdi bu tüketim değeri nasıl diyecek olursanız bence çok iyi. Yani D SUV bir araç. 1600-1700 kilogram donanımına göre bir ağırlığı olan bir araç. Klima sürekli açıktı. İki kişiyiz. Bagajımız tam dolu. Hatta arka koltuklarda dahi yük var. Bence 5.3 litre iyi. Ben ne yalan söyleyeyim 6 litre civarında bir tüketim bekliyordum. Yani F30 318 ile hemen hemen kafa kafaya geldi. Ya bugün C segmenti bir işte 1.4 1.5 TSI araçlarla gelseniz onlar da hani bu civarda yakıyorlar. Bugün bir Octavia ile gelmek isteseniz hadi 1.5 TSI'yi 4.8'lerle gelir. 1.0'da 4.5'la gelir. Yani D SUV için bence oldukça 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 mantıklı bir değer. Siz nasıl buldunuz bu tüketimi? Bana aşağılarda yorumlarda belirtin. Kodiaq'la alakalı merak ettiğiniz veya soracağınız bir şey varsa bana aşağılarda yorumlarda sorabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.